Merhaba arkadaşlar, A Y T denemelerimizin on yedincisini çözüyorum. bir. Aşağıdaki tabloda bazı amino asitlerin üçlü şifreleri verilmiştir. Buna göre yukarıdaki tabloyu kullanarak metionin, lizin, lösin, serin diziliminde bir protein molekülünün sentezi için kullanılacak olan mRNA molekülünün nükleotit dizilişi aşağıda verilenlerden hangisidir? Bizden mRNA molekülünün nükleotit dizilişini soruyor. Tabloyu ona göre dolduralım. Burada lösinin kodu verilmiş. mRNA kodunu ise U U A olur. Serinin kodunu zaten verilmiş. Lizini dolduralım ona göre. Timin, timin, sitozin, A, A, G, T, A, C, A, U, G. Dizilime yerleştirdiğimizde metionin A, U, G, lizin A, A, G, lösin U, U, A, serin ise A, G, U. En sonda ise stop kodunumuz yer alacak. Ee, doğru eşleştirme A seçeneğinde verilmiş. Cevabımız A. Buradaki U A A ise stop kodunu. iki. İnsan Genom Projesi, insan D N A'sındaki tüm genlerin haritalanması ve dizilenmesi hedefini taşıyan uluslararası bir bilimsel projedir. Bu proje genetik hastalıkların anlaşılması, tanı ve tedavisinde önemli ilerlemeler sağlamış, kişiye özel tıp uygulamalarının önünü açmıştır. Buna göre İnsan Genom Projesi'nin sağladığı katkılar göz önüne alındığında bu projenin etkileriyle ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri söylenebilir? Öncelikle İnsan Genom Projesi'nin kapsamı genlerin haritalanması ve dizilenmesi, hastalıkların genetik temelinin anlaşılması ve tanı, risk analizi, kişiye özel tedavi. Şimdi öncüllere geldiğimizde bir. Kişiye özel ilaç ve tedavi yöntemleri geliştirilebilir. Doğru. Bunu zaten metinde açıkça ifade edilmiş. iki. Genetik hastalıkların daha kolay ve erken teşhis edilmesi sağlanabilir. Doğru. üç. İnsanlara istenilen özelliklerin genetik mühendisliğiyle kolayca kazandırılması sağlanabilir. Yanlış. İnsan Genom Projesi genlerin yerini belirler, müdahale ve değiştirme yapmaz. Bu sebeple cevabımız bir ve iki C seçeneği.
üç. Aşağıdaki deney düzeneğinde havası boşaltılmış A kabına şekerli su ve bira mayası, B kabına ise kireç suyu eklenmiştir. A kabının ağzı kapalı olup ince bir boru ile B kabına bağlanmıştır. Bir süre sonra B kabındaki kireç suyunun bulanıklaştığı gözlenmiştir. Buna göre bu deney düzeneğinde gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez? Kireç suyu karbondioksit bulunan ortamda bulanır demiş bize bilgi olarak. Bira mayası oksijenli ortamda oksijenli solunum yapar. Oksijensiz ortamda ise etil alkol fermentasyonu yapar. Şimdi soru deney düzeneğinde hava olmadığını belirtiyor. Ee, öncüllere gelelim, seçeneklere. A. Bira mayası etil alkol fermentasyonu gerçekleştirir diyor. Doğru. Çünkü ortamda hava yok. Demek ki oksijenli solunum yapmıyor. Etil alkol fermentasyonu gerçekleştiriyor. B. Fermentasyon sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkar. Doğru. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit açığa çıkıyor çünkü. C. A kabındaki gaz basıncında gaz basıncı zamanla azalır. Yanlış. Karbondioksit gazı oluştuğu için gaz basıncı zamanla artar, azalmaz. D. A kabındaki egzotermik tepkimeler gerçekleşir. A kabında egzotermik tepkimeler gerçekleşir. Çünkü e, A T P üretiliyor. E, bu da doğru. Enerji üretildiği için e, egzotermik tepkime sayılıyor. E. A kabındaki çözeltinin pH değeri düşer. E, karbondioksit gazı oluşuyor burada ve suda çözünerek karbonik asit oluşuyor. Bu yüzden pH da düşüyor. Cevabımız C seçeneği. dört. Aşağıda göz bebeği refleksi şematize edilmiştir. Buna göre görseldeki göz bebeği tepkileri ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Öncelikle e, bir numarada göz bebeği büyümüş. ikide ise göz bebeği küçülmüş. Ee, seçeneklere bakalım. A. Yakına bakan bir insanda ikinci durum gerçekleşir. Doğru. Yakındaki bir cisme bakınca göz bebeği küçülür. B. Birinci ve ikinci durum somatik sinirlerin denetiminde gerçekleşir. Yanlış. Göz bebeği refleksi istemsiz gerçekleşir. Bu sebeple de yani otonom sinirlerin kontrolünde gerçekleşmiş oluyor. Cevabımız B. C. Karanlıkta kalan bir insanda birinci durum gerçekleşir. Doğru. Karanlıkta göze giren ışık miktarını artırmak için göz bebeği büyür. D. Birinci ve ikinci durumun kontrolü orta beyinde gerçekleşir. Doğru. Göz bebeği refleksini orta beyin gerçekleştiriyor. E. Lamba ışığına bakan bir insanda ikinci durum gerçekleşir. Doğru. Işığa bakınca göz bebeği küçülür. Cevabımız B oluyor.
beş. Aşağıdaki görselde bir kloroplast şematize edilerek fotosentez sürecinde gerçekleşen bazı olaylar belirtilmiştir. Buna göre fotosentez ile ilgili olay bir iki üç dört olaylarının kloroplastta gerçekleştiği kısımlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle bir. Suyun ayrışması. Bu granada gerçekleşir. iki. A T P sentezi stromada gerçekleşir. üç. N A D P H'ın yükseltgenmesi stromada. dört. Karbohidrat üretimi stromada gerçekleşir. Granada gerçekleşen yalnız bir, stromada gerçekleşenler ise iki, üç ve dört. Cevabımız E seçeneği. altı. Ekolojik nişi aynı olan farklı türlere ait bireyler aynı komünitede rekabet etkisinden dolayı bir arada yaşayamazlar. Bu türler ekolojik nişlerini değiştirerek birlikte yaşayabilirler. Ekolojik niş değişimi kaynak paylaşımı veya niş kayması şeklinde olabilir. Buna göre aşağıdaki durumlardan bir, iki, üç hangileri kaynak paylaşımına örnek verilebilir? Öncelikle kaynak paylaşımında türlerin davranışları, beslenme alanları ya da ne zaman beslenecekleri değişir. Yani genetik, morfolojik değişim şart değil. E, niş kaymasında ise dış görünüş değişir, vücut yapısı, gaga boyutu gibi kalıtsal özellikler değişir. Buna göre öncüllere baktığımızda bir aynı beslenme şekline sahip kuşların bir ağacın farklı bölgelerine yerleşmesi. Burada kaynak paylaşımı verilmiş. Çünkü dış görünüşte bir değişim yok. Sadece beslenme alanları değişmiş. iki. Galapagos adalarında aynı habitatta yaşayan ispinoz kuşlarının gaga kalınlıklarının değişmesi. Burada dış görünüş yani gaga kalınlığı değişmiş. Bu niş kaymasıdır. üç. Rekabet sonucu bazı gelincik türlerinin vücut büyüklüklerinin değişmesi. Vücut büyüklüğü değişmiş. Bu da niş kaymasıdır. Cevabımız A seçeneği yalnız bir. yedi. Hidatotlar bitkilerde özellikle terlemenin zor olduğu koşullarda aşırı suyun sıvı damlacıklar gutasyon halinde dışarı atılmasını sağlayan özelleşmiş yapılardır. Buna göre hidatotların bir iki üç olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinde doğrudan etkili olduğu söylenebilir? Öncüllere baktığımızda bir. Fotosentez ve solunum için gerekli gaz alışverişi. Burada hidatotlar etkili değildir. Burada etkili olan stomadır.
iki. Sıvı halde su ve çözülmüş inorganik maddelerin uzaklaştırılması. Burada hidatotlar etkili, su damlacıklar halinde dışarı atılırken çözülmüş inorganik maddeler de suyla beraber uzaklaştırılır. üç. Suyun buhar halinde transpirasyonla atmosfere verilmesi. Burada hidatotta, hidatotta su sıvı halde atılır. Ee, buhar halinde değil. Ee, bu sebeple e, hangisinin etkili olduğunu sorduğu için cevabımız yalnız iki B seçeneği. sekiz. Bitkilerde döllenme olayından sonra genellikle tohum ve meyve oluşumu gerçekleşir. Buna göre tohum ve meyve oluşumu ile ilgili bir, iki, üç verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Tohum taslağı tohuma, yumurtalıktan meyveye dönüşür. Doğru. Tohum taslağı tohuma dönüşüyor, yumurtalıktan meyveye. iki. Meyvenin temel görevi, görevi tohumları korumaktır. Doğru. üç. Meyve çiçekli bitkilerin geniş alanlara yayılmasına yardım eder. Doğru. Hayvanlarla, rüzgarla tohumlar taşınır. Cevabımız bir, iki ve üç. E seçeneği. dokuz. Aşağıda verilen görselde bitkilerde suyun yer çekimine ters yönde köklerden yapraklara doğru kesintisiz bir sütun halinde hareketi şematize edilmiştir. Buna göre terleme ve kohezyon olayıyla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Terleme ile yapraklardan suyun buhar halinde kaybedilmesi ksilem içerisinde bir çekim gücü oluşturur. Doğru. Bu sayede de su yukarı doğru taşınmış olur. B. Kohezyon su moleküllerinin ksilemde kesintisiz bir sütun oluşturmasını sağlar. Doğru. C. Kohezyon su moleküllerinin ksilem çeperine yapışmasını sağlar. Yanlış. Kohezyon su moleküllerinin birbirine yapışmasını sağlar. Ksilem çeperine yapışması ise, yani burada verilen tanım ise adezyon oluyor. Adezyona ait bir bilgi. D. Su molekülleri arasındaki kohezyon hidrojen bağları sayesinde gerçekleşir. Doğru. E. Terleme hızı ortamdaki nem ve sıcaklık gibi faktörlerden etkilenir. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği. on. İnsan vücudunda bulunan kan ve lenf damarları ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Kan damarları kapalı bir dolaşım sistemi oluştururken lenf damarları dokularda kapalı uçlarla başlar. Doğru. iki. Kan akışının ana etkeni kalp pompası iken lenf sıvısının hareketinde kalp doğrudan etkili değildir. Doğru. Bu yüzden de lenf sıvısı daha yavaş ilerler. üç. Kan damarları alyuvar, akyuvar ve trombosit içerirken lenf damarlarında alyuvar bulunmaz. Doğru. Cevabımız bir, iki ve üç E seçeneği.
on bir. İnsanda soluk alışverişi omurilik soğanı tarafından kontrol edilir. Buna göre soluk alıp verme hızını faktörlerinden hangileri etkiler? bir. Kandaki karbondioksit miktarı. Eğer kandaki karbondioksit miktarı artarsa soluk alıp verme hızı artacaktır. iki. Kanın pH değeri. Bu da etkiler. pH düşerse soluk alıp verme hızı artacaktır. üç. Vücut sıcaklığı. Bu da etkiler. Vücut sıcaklığı artarsa metabolizma hızlanır ve soluk alıp verme hızı artar. dört. Atmosferdeki oksijen miktarı. Bu da etkiler. Oksijen miktarı azalırsa soluk alıp verme hızı artacaktır. Cevabımız bir, iki, üç, dört hepsi E seçeneği. on iki. Bir iskelet kasının fizyolojik tetanos durumunda kalması nedeni aşağıda verilenlerden hangisidir? Öncelikle fizyolojik tetanos bir kasın gevşemeye fırsat bulamadan ardı ardına kasılmaya devam etmesiyle oluşan kesintisiz ve sürekli kasılma durumudur. Buna göre seçeneklere baktığımızda en uygun e, tanım kasılmasının nedeni C seçeneğinde verilmiş. Ardışık uyarılar sırasında kasın tam olarak gevşeyememesi. Cevabımız C. on üç. Aşağıda insana ait sindirim sistemi organları şematize edilmiştir. Buna göre protein sindirimi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Öncelikle şemaya baktığımızda numaralı yapılar verilmiş organlar yerleştirelim. Bir numara mide, iki ile gösterilenler pankreas, üç numaralı yerimiz ince bağırsak, dört numaralı yerimiz ise kalın bağırsak. A seçeneği protein sindirimi birinci kısımda başlar ve üçüncü kısımda tamamlanır. Doğru. Proteinlerin sindirimi midede başlar ve e, ince bağırsakta biter. B. Protein sindiriminde görev alan hormonlar birinci ve üçüncü kısımlardan salgılanır. Doğru. Midede gastrin, ince bağırsakta ise kolesistokinin salgılar. C. Protein sindirimi ile ilgili bazı enzimler ikinci kısımdan inaktif formda salgılanır. Doğru. Örneğin tripsinojen, kimotripsinojen. D. bir, iki ve üç numaralı kısımlarda peptit bağlarını parçalayan enzimler üretilir. Doğru. Proteinleri sindiren enzimler mide, pankreas ve ince bağırsaktan salgılanır. E, peptit bağı da proteinlerde bulunur. E. Protein sindirimi sonucu oluşan amino asitler üç ve dört nolu kısımlarda emilir. Yanlış. Kalın bağırsakta besin emilimi olmaz. Bu sebeple de cevabımız E seçeneği.